Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Etkinlikleri alalım. Aşamalı mod oynayacağız arkadaşlar. Hiç Brawl Stars videosu atmıyordum. En az 5-6 yıl önceydi. Elmas kapmaca vagon çılgınlığı geldi arkadaşlar. Etkinliğine bakalım. Yivli cephane düşmanlara verilen her hasar ayrıca zamanda ek hasar verilmiş arkadaşlar. Ben de burada Penny'yi seçeceğim arkadaşlar. Çok, hesabım hepsi 9 seviye değil. Olsa çok iyi olurdu da. E işte. Bence kaybederiz arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle şeyimizi de atalım. Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar bir telefon donuyor. Anlamadım ne oldu. Ruben öldürsün be arkadaşlar ya. Allah çok sıkıntı. Arkadaşlar çok kötü öldük ya. Elmasların hepsini almalıyız. Arkadaşlar bir yetişse keşke. O değil de karşı takım şeli olmasa alırdık da. Yenileceğiz gibi duruyor ya. Üzüntü işareti yapalım da acısınlar bari. Hadi öldürür. Oho, biz kaybettik arkadaşlar. Çoktan kaybettik. 41 eksi yedim ya. Arkadaşlar Emir Ethem'i tanıyorsundur. Ay, tanıyorsunuzdur. Arkadaşlar profili bu. Gümüş 2'ye geçmiş, ben altın 1'im. Uzaktaki köprü geldi arkadaşlar. En sevdiğim. İş Edgar'ı alırlarsa Edgar bunda 7 seviye, bu olmaz. Bunda da 9 seviye yok, onu alma ya. Atanımız var. Almalıyız. Tamam. Arkadaşlar bayram yaklaşıyor. Bayram kıyafetleri aldık. Arkadaşlar bunlara bir pi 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 yapalım.
Arkadaşlar yandık be. Gel bakayım, rızık zamanı. Arkadaşlar bu kolay ya bizim işimiz. Arkadaşlar onunki 65, bizimki 79. Buradan dalacağım arkadaşlar. Geber. Iska ıska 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 ıska. Ama öldük. 42 60'a 47 arkadaşlar. Bayağı iyi, bayağı iyi. Bayağı iyi arkadaşlar. Şunu aldık. Arkadaşlar beni şey yapacaklarını sanıyorlar. Ama ben o 28'e oha oha oha. Arkadaşlar saldırın. Allah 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 Allah. Kazandık arkadaşlar. Pi pi pi. 361'e çıktık arkadaşlar. Bir bok gelmiyor zaten. Ama neyse arkadaşlar. Bir tane daha atalım. Altın 2'ye geçelim artık. Bayağı sıkıldım. Kayan yıldız neymiş göremedim. Tamam. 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 Arkadaşlar ben Nani'yi seçeceğim. 19 10 arkadaşlar. Arkadaşlar köye gideniniz var mı acaba? Çok merak ediyorum da. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Edgar olmasa yanıma Gülenay geldi arkadaşlar. Benim kardeşim. Gülenay kapıyı ört. Gülenay kapıyı ört.
Arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz şu an. Ölmezsem çok iyi gidiyor. 15 12 arkadaşlar. Robot geliyor. Geldi 15, 18, oy 19, bir eş kaldı arkadaşlar. Lütfen ölmeyin. Arkadaşlar, bunlar tam bir salak. Arkadaşlar, ben burada videoyu sonlandırıyorum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.